Be. Bu da geldi.
İşte ne lazımsa getirdim.
Buna diyecek yok doğrusu. Bu horozda ne oluyor peki?
Ha, bu mu? Duruşma sırasında eğer uyuyakalırsan ötüp seni uyandırsın işte. Eğer hazırsan bir dava getireyim sana.
Çağır gelsin. Ben oturdum çoktan. Amanım dur, çıldırdın mı sen? Tokmaksız duruşma olurmuş. Hakim dediğin tokmağı olmalı. Dur hadi de onu da ben getiririm sana.
Ah yüce Zeus, iyice kafayı yedi bu adam. İyice. Nasıl bir dava getirsem acaba? Sen gel de şimdi buna bir dava icat et. Kentimize yetecek koskoca Sicilya peynirini yiyen bir it vardı. İşte babama bir dava çıktı. Mis gibi bir dava. Bu da ne?
Tokmak bulamadım, ne yapayım? Bu da iş görür. Neyse uzatma, getir hadi suçluyu. Vereceğim cezayı biliyorum şimdiden.
Ya dur önce şunu okuyayım.
Eyvah! Uzatacak işi yine. Yahu ben ölüm cezasını verdim çoktan. Ne gerek var uzatmaya? Çağır gelsin artık suçluyu. Hay kargalar belamı versin. Oy kupasını unuttum içeride.
Ya dur şöyle otur. Otur.
Oy kupasını getirmeye.
Otur boş ver, ne yapacaksın o kupasını? Al şunu ileri.
Her şeyinde bir kolaylığı buluyorsun maşallah. Köylüsün sen köylü. Tamam hadi başlayalım. Nerede benim ölüm cezası vereceğim suçlular?
Bura.
Suçlular hangisi bunların?
Buradayım. Hav hav. Sayın Yargıçlar. Şu it bana ve bütün hayvanlara karşı en büyük suçu işlemiş durumda. Kentimize yetecek koskoca Sicilya peynirini tek başına yedi it oğlu it.
Vay alçak vay! Nasıl